Evet arkadaşlar. Gazi Üniversitesi Ana Rektörlüğü. Sesim kısık olduğu için böyle çıkıyor. Tabi ana rektörlük Beşevler'de çok büyük. Bakın Türk bayrağımız. Bu şekilde. Ve diğer bayraklar. Burası bayağı büyüktür böyle. Şimdi bu bölüm mesela teknik okullara gidiyor. Bu şekilde. Kuşlar ötüyor. Burası teknik okullar. Gazi Üniversitesi amblemini de orada görebiliyoruz. Burası tarihi rektörlük binası. Bu şekilde. Evet. Burası büyük bir alan kuruludur. Şekil bir A'da gözüktüğü üzere. Gazi Üniversitesi'nin tek kampüsü burada değil. Mühendislik, hukuk, tıp, diş hekimliği, eczanelik, eczane fakültesi gibi. Eczanelik ne ya? Kuşlar. Bak. Sen niye kaçıyorsun? Güvercinler kaçmıyor. Burası tarihi rektörlük binası. Arkada Sabancı Yurdu gözüküyor. Bu şekilde size çekmek istedim buraları. Şöyle. Alan olarak güzel bir alanda kurulu. İyidir yani. Şöyle kameramızla güzel detaylar yakalıyoruz. Arkada yeni kütüphane binası gözüküyor. Şöyle göstermek istersem. Burası kütüphane binası. Şimdi havuzu çekeceğim size. Evet, oraya niye giremiyoruz anlamadım ama.
Şöyle kafeterya ve kantin. Havuzumuz şu an kapalı. Oturan gençler. Ben şuraya çekiyorum ama burada çekecek bir şey yok aslında, sadece görüntüsü güzel. Size göstermek istersem güzel bir görüntüsü var. Baharın gelmesiyle kuşlar cıvıl cıvıl. Evet. Şu görüntüden bahsediyorum. Bakın. Tarihi bina. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Evet, buradan çıkabiliriz. Burası tamamlandı. Buradan çıkalım. Uçan kuşlar. Bir kütüphaneyi göstereyim size. Gösterebilirsem. Kütüphaneye de bakalım nasılmış kütüphanemiz. Yenilendi kütüphanemiz. Eski kütüphanemizden sonra yeni kütüphanemiz. Size oraya göstermek istiyorum. Hatta şu yeni yoldan geçeyim. Evet. Şu şekil. Burası öğrenci işlerine giden bölüm. Yemekhane. Yemekhane de burada. <clears throat> altı sıfır iki. Şöyle öğrenci işleri. Şimdi kütüphaneyi göstereyim size.
Öğrenciler çıkmakta, girmekte. Bakalım. Burası arka çıkış. altı kırk iki oldu. Şöyle. Kütüphanemiz bu tarafta. Bakın burada.